Anne anne anne.
Ne oldu?
Bizim canımız çok sıkılıyor.
E ne yaptınız o zaman?
Yukarıyı biraz dağıttık.
Evet, birazcık daha.
Ne demek dağıttık ya oyun oynayacağız diye, böyle bir şey olabilir mi? Bu bana resmen kışkırtma.
Bücür de yanımızdaydı.
Bücür de mi işbirliği yaptı sizinle?
Evet.
Yok böyle olmayacak. Sizin canınız oyun mu istiyor?
Evet.
Evet.
Size çok güzel bir oyun önerisi vereceğim. Kral, kraliçe ve köle oynayacaksınız.
Kralım ben kral kral.
Kraliçe. Kraliçeyim.
Birinci birinci kral benim.
Hayır, kraliçeyim.
Hayır kralım.
Bak ya yine tartışıyorlar ya.
Öteki videoda en iyi çizen kazanır da ben kazanmıştım.
Ben kazandım, ben kralım.
Ben kazanmıştım ve söz
Evet Elif kazanmıştı.
Oynamıyorum o zaman. Tamam oynamıyorum ben.
vermiştiniz kraliçeyim diye.
Ben oynamıyorum. Oynamıyorum ben. Oynamıyorum.
Murat sen köle olacaksın, o kazandı.
Oynamıyorum. Oynamıyorum, bu köle olsun.
Mızıkçılık yapıyorsun.
Ben kazandım.
Tabii.
Bir dahaki yarışmayı kazandığında sen kral, Elif Sinem köle olsun.
Ha.
Olur.
Tamam.
Anlaştık mı?
Tamam.
Arkadaşlar eğer istiyorsa yorumlara yazsın. Elif Sinem köle olsun mu diye.
Köle olsun ya.
Kölem git bana kıyafetimi getir.
Evet ilk görevim bu. Böyle kraliçeler gibi giydirmemiz gerekiyor Elif Sinem'i. Kraliçe olacaksın öyle mi?
Hoppatan. Dur.
Wow! Elif'in doğum günü elbisesi.
Bir. Bir.
Elif dönerek giyecek, dur. Tut bakayım anneciğim.
Hadi tamam.
Bir, iki,
İki, üç. Wow! Çok güzel oldun ama büyük bir eksik var.
ayakkabılarımı getir.
Evet, lütfen kraliçenin ayakkabılarını getirelim. Ayakkabıların işte burada. Wow! Özel yastık üzerinde. Işıl ışıl.
Dur kraliçe ben giydireyim.
Ben nereye oturacağım?
Tamam, tahtın gelecek birazdan.
Önce bir giydireyim ben. Getir kraliçem ayaklarını giydireyim.
Bak gördün mü? Kölemiz hemen giydirelim diyor.
Evet.
Seni hiç yormuyor bak. Evet arkadaşlar, mizah amaçlı bir videodur.
Ben daha iyi biliyorum ya.
Babamız formaliteden köle oluyor ama her baba çocuğunun kölesi değil midir?
Giy.
Hadi bakalım. Bak babamız ne güzel giydiriyor. Ay Elif çok güzel oldun annem.
Ayaklar da yaba yaba baksana.
Ya uğraşma prensesimle.
Çabuk sandalyemi getir.
Tahtını evet şu tekli koltuğu alalım.
Hayır tabii ki de salıncağı istiyorum buraya.
Murat kış bahçesindekini istiyor.
Ya nasıl getireceğim salıncağı?
Ya bu tahtın olsa olmaz mı?
Evet.
Olmaz. Onu getireceksiniz.
Evet görüyor musun? Zorlu görevler başladı. Hadi bakalım. Tahtımız gelsin.
İşte tahtın hazır kraliçem.
Thank you.
Buyurun.
Bakar mısın ya? Dur seni baban oraya oturtacak. Sen kraliçesin çünkü. Tutalım elinden lütfen prensesimizi. Otur bakalım. Oturamadı böyle. Daha böyle bir rahat mısın? Konforlu musun? Söyle bakayım.
Konforlu musun prenses?
Pre-
<laughs>
Bana yapma. Seni kovarım bak.
Tamam tamam prenses. Tamam.
Bence kovarsa kurtulur.
Çabuk bana, çabuk bana ojelerimi getir.
Murat sakın düşürecek seni kraliçem. Bir dakika, kraliçemizin tacı nerede?
Ojelerimi. Papatya tacım nerede?
Bilmiyorum.
Murat kölesin, mecbur tacını al, bir tane yastığın üzerine koy getir. Evet kraliçemizin tacı gelsin. Hadi bakalım. Kendisi gibi sade ve şık böyle papatyalarla bezeli tacımız gelsin.
Evet geldi papatyamız.
Biraz zalim olma kraliçe, sen beyaz melek gibi oldun.
Evet.
Zalim olma ya. İşte tamam, tacımız da tamam.
Çabuk kedimin salıncağını da getir.
Bak ya kediye de mi taht yapacağız? Kedin ortalarda yok.
Kedimi de getir.
Oo, şuna bak, onun da tahtı var.
Çabuk kedimi de getir.
Kedi nerede? Kedi.
Bücürümü de getiriyorum.
Oğlum sen niye yerlerde sürüyorsun? Sen kral oldun kral. Bak kraliçenin yanında yer alacaksın gel.
Kucağıma ver. Kucağıma ver.
Vay küçük. Dur kız onu.
Kucağıma vereceksin.
Hayır tahtında duracak o da.
Ha.
Çok güzel oldu.
Kucağıma gel.
Evet.
Bak kral seni istemiyor kraliçe. Oraya yerine yatıralım hadi. Yat bakayım Bücür. Oo, o da tahtını çok sevdi Murat baksana.
Nasıl?
Oğlum yanlış bindin ya.
Evet kölem, kıymetli kölem. Hemen bana ojelerimi getir. Odamda çekme, orta çekmecemde pembe.
Oo, üst kata çıkacaksın maalesef. Bakar mısınız küçük krala? Küçük kral.
Merhaba kral.
Dur onu düzgünce yatıralım anneciğim. Evet kıymetli kölen kraliçene neler getirdi?
Evet. Evet. Buyur kraliçem.
Masa getirir misin?
Evet sehpayı alalım.
Ellerimi alabilirim.
Şimdi ne yapacak kraliçem? Tırnaklarına oje mi sürecek?
Evet, oje sürer misin kıymetli kölem?
Murat yapabilir misin?
Tabii yaparım.
Hangi renk istiyorsun?
Hangi renk istiyorsun?
Mor var, mavi var, pembe var.
Üstüme şu an en yakışan pembe.
Pembe renk, sarı renk olsaymış değil mi tokaların gibi?
Evet, çok güzel.
Kıyafetine sakın Murat. Sakın. Peki kralımıza ne ister? Kralımız ne ister? Kralımıza ne verelim? Mamik getirelim mi mamik? Kralımız <laughs> çok yaramaz. Bakar mısınız arkadaşlar ya?
Aa, nasıl böyle sürme çekti? Hemen ıslak mendil getir.
Aa beğenmedi. Beğenmedi. Kızdı bakar mısın? Bakayım nasıl sürmüş. Nasıl sürmüş? Dışına taşırmış.
Şimdi görürsün sen.
Ne düşünüyorsun kraliçe? Ama sen beyaz melekler gibi oldun. Kötülük düşünme lütfen.
Kötülük düşünmüyorum.
Buyur kraliçem.
Elini uzatır mısın?
Seni şöyle alalım kölem.
Elini uzatır mısın?
Şöyle alalım kıymetli kölemiz.
Kıymetli kölem.
Bak kıymetli kölem otur bakalım.
Şuraya elini uzatır mısın?
Hayır, hayır kral, hayır kraliçem.
Hayır.
Hayır kraliçem. Ya, ya.
Anneciğim olur mu ona?
Orada benim
Kraliçem ya.
Aa.
emirlerimi dinleyeceksin.
O zaman benim emirlerimi dinleyeceksin diyor. Duyuyor musun? Şuna bak.
Yani yanına taşıdı bari, taşırmasaydı güzel olsaydı.
Ay ne yaptın öyle?
Ya dur kraliçem ya. Ya ne yaptın kraliçem ya? Erkek adama bu yapmışsın.
Al al hadi kıyamadım al.
Aynen ya. Erkek adama böyle yapılır mı? O senin baban ya. Şuna bak üstü başı ne hale gelmiş. Gördün mü? Salıncağı taşıyacağım diye.
Şu an benim babam değil.
Şu an neyin senin?
Kölem.
Kıymetli kölen.
Kıymetli kölem.
Evet. Rujunu sürecekmiş. Yardımcı olur musun köle?
Bir versene kirlendim.
Evet. Ben de süreyim ben.
Bakalım.
Hayır tam.
Ben süreyim ben. Sen şey gitme.
Aa!
<laughs>
Kraliçeye kışkırtma! Suikast! Köle yandın sen yandın. Ne yapacak sana şimdi? Bak görsen otur bakayım.
Ne yapacağım? Ya yapma ne olur.
Sana sürecek.
Affet beni. Bir anda elim elim sarktı böyle.
Aynamı getir hemen. Hemen tabletimi getir oradan.
Bak ya bak ne oldu kraliçem bakayım. Yok yok silinmiş tamam sıkıntı yok.
Bakacağım.
Sıkıntı yok sıkıntı.
İkinize de inanmıyorum.
Kraliçem yani. Ya bir anda elim kaçıyor. Yok hala. Dur.
Sen değil mi kışkırtma yaptın kraliçeye değil mi? O sana oje sürdü diye. Tacını aldı.
Tamam tamam kraliçem.
Tacını almak büyük suç.
Aa.
Kraliçenin tacına dokunulmaz.
Aha, tamam kraliçem.
Krala bak.
Kralım ona ben ne istese yaparım. Sen ne istiyorsun? Pastırma mı istiyorsun? Et mi istiyorsun benden? Bu pastırmayla besliyorum arkadaşlar ben bunu. Çok seviyorum pastırmayı.
Mamik getir. Mamik getir.
Isırmaya çalışıyor.
Getir. Gel bakalım.
Murat galiba sadece oyun istiyor.
Kıymetli kölem gel bakalım.
Vallahi.
Kıymetli kölesi seni çağırıyor.
Gel bakalım kıymetli kölem.
Şu an kölen kedinle oynuyor.
Kıymetli kölem.
Efendim ki.
Gel buraya.
Sinirlendi.
Geldim.
Gel. Yüzünü uzat.
Yok hayır. Buralar olmaz.
Hayır, dudağına sürmeyeceğim.
Hayır olmaz.
Dudağına sürmeyecekmiş, yanaklarına sürecekmiş.
Hayır tamam.
Murat seni şey yapıyor. Bakar mısın ya?
Beni daha fondöten süreceğim şöyle.
Bakayım. O kontür anneciğim. Getir bakayım.
Dur kontür yapacağım.
Ne yapıyorsun Bücür? Paçamı tuttu bırakmıyor ya. Oğlum bıraksana. Bu benim paçamı niye tuttu?
Bitti.
Sen şu kedine bir şey der misin kraliçe? Oğlum bırak.
Lütfen bırak canım.
Bırak. Ay.
Canım bırak.
Tamamdır bakalım. Aa Murat bu ne hal ya? Evet şimdi ne istiyormuş kraliçemiz?
Ne istiyorsun bana?
Hemencecik meyveli süt ve şunu da koy.
Tamam hadi bakalım.
Şunları da götür. Şunu da götür.
Meyveli süt istiyor. Meyveli süt lütfen kraliçeye.
Burayı silmek için yaptım kraliçe. Bir şey yok yani.
Tamam tamam sakin. Hadi bakalım. Evet kralımız da çok sakin. Biraz önce benim paçamı tuttu ama oyun istiyor galiba değil mi Bücür?
Ay ne tatlısın sen.
Kraliçem oyun istiyor. Ama sakın sa- Oo ısırıyor ısırıyor. Hayır kraliçem. Bence hiç yaklaşmayın. Kral çok sinirli. Kraliçem ısırdı değil mi?
Ay.
Ya bu köle nerede kaldı? Meyveli sütü kendi mi yapıyor?
Bilmiyorum.
Evde çünkü meyveli süt yok.
Ha. Bilmiyorum.
Sütü aldı içine meyve mi sıkıyor acaba? Ne dersin? Veya reçel katıp renk mi katıyor? Ne yapıyor?
Hayır.
Meyveli süt mü istiyorsun kesin?
Evet.
Hadi bakalım. Sen de istiyor musun süt, yaş mama falan? Nasıl bakıyor bakar mısın?
Yok. Memiş istiyor. Nerede kaldı bu köle ya?
Ben sana dedim ya kraliçem galiba kendisi yapıyor.
Getirdim getirdim kraliçe.
Aa o ne ya?
Süt ve meyve yani meyveli süt al.
Meyve yiyeceksin üstüne de süt içeceksin kraliçem.
Evet yapacak bir şey yok.
Evde meyveli süt yok. Güzel fikir.
Evet.
Tamam hemen bunları götür. Hemen bunları götür.
Şu an var ya
Ya eziyet ediyor beni ya.
Hemen bunları götür.
çok canı sıkıldı.
Hemen bunları götür.
Ama senin sağlığınla ilgili çok güzel bir şey getirmemiş mi?
Bunu hemen götürebilir misin?
Bak misin diyor ama kölesi güzel söylüyor. Bücür de neler yapıyor bakar mısın?
Ne, ne istiyorsun?
Elif Sinem çok tatlısınız ikiniz de ya. Babamız da çok tatlı ama galiba kraliçemiz birazcık eziyet ediyor.
Ne,
Değil mi?
ne istiyorsun?
Ne istese ne istese nasıl eziyet olsa bırak da adam dinlensin. Bırak da dinlensin değil mi? Ya sen ona ne yap biliyor musun? Seni de çok mutlu olsun tamam mı? Sen bembeyaz bir melek gibi oldun çünkü. Bunların hepsi şakaydı de. Sen benim kralımsın. Babam da onun tahtına otur tamam mı? Evet kölemiz geliyor.
Evet kraliçem söyle konumuza.
Ne isteyecek acaba?
Evet. Ne isteyeceksin acaba kraliçem?
Hemen ıslak mendil getirir misin bir tane?
Getireyim kraliçem.
Ne yapacak acaba? Islak mendil ne yapacaksın?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum diyor. Galiba hain planları var. Ama ben sana demedim mi kraliçe?
Hayır değil.
Güzel bir şey mi? İyi hadi bakalım ne yapacak göreceğiz. Bücür de merakla bekliyor. Evet köle getir ıslak mendili bakalım ne yapacak çok merak ettim.
Ver.
Gel diyor.
Buyur kraliçem.
Otur.
Oturuyorum.
Aa bak sana kıyamadı.
Sana kölelik yakışmaz. Krallık yakışır.
Aa, çok teşekkür ederim ya.
Oo, tahtını babasına verdi.
Ben kral oldum. Evet.
Peki kralımızın tacı nerede? Senin tacın yok maalesef.
Bir tane su getirsin de ayaklarımı yıkamadan başlasın. Hadi bakayım.
Murat.
Ayaklarımı yıka yürü.
Ama o sana çok güzel bir jest yaptı. Prensesler kıyafeti. Şu kostümüyle ayak yıkar mı hiç?
Neyse. Hadi şimdi o kral olsun birazcık.
Ayağını mı yıkayacaksın?
Hayır o olmaz. Başka bir şey iste anne.
Bak.
Ya kı, kı- köle git de bana su getir. Çok sastım ya.
Ama şu an o köle değil, kraliçe.
Kral O ben kral oldum artık. İş bitti yani.
Tamam, sen kraliçenin kralısın tamam ama köle deme lütfen.
Tamam. Köle olsun alacak.
Bak bu da kral, bu da küçük kral.
Diyor. Bu benim şeyim olsun. Neydi onun?
Yaverin olsun.
Maskotum maskotum.
Ya küçük kral o ya. Bak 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 oyun istiyor demedim mi ben? Oyun istiyor bücür. Bücür seni. Evet suyun geliyor kralım.
<laughs> Aldım eldiveni.
Mendil aldı mı?
Evet.
Oo, mendil oyununu çok seviyormuş baksana. Yakala bücür. Bak gördün mü sinirlendi. İşte geliyor suyun. Ah kendine de getirmiş.
<laughs> Ne yaptı bize?
Bücür resmen tahtından atladı. Evet bakalım için bakalım suyunuzu. Oh misler gibi.
Oh çok güzelmiş.
Serin serin. İyi, kolay bir şey istedi anneciğim. Zor bir şey istemedi yani. Yaptıklarının bedelini ödetmedi mesela.
Ya çok güzelmiş. Evet yapacak bir şey yok.
Murat tableti niye atıyorsun kenara ya? Evet Elif bence. Aa!
Yapma ne olur yapma.
Islatmayın evi, en sevmediğim şey. Ya ıslatmayın evi. En sevmediğim şey ya.
Su içemedim ya.
Yine videonun sonu böyle oldu. Bunlar birbirini yemeden duramıyor. Tom ve Jerry gibi. Aa burada Tom. Tom da ortalığı birbirine kattı. Şuranın haline bak. Tahtı devirdi kraliçem. Tahtı devirdi, istifa etti, gitti bu.
İstifa edemezsin ha.
Galiba senin tahtına göz dikti, oraya gidiyor. Bak eteğinden tuttu. Eteğinden tuttu Elif, senin yerine geçmek istiyor. Oğlum ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun sen ya? Bak çıkar. Hah, tamam. Evet kraliçem böyle devam edecek misin? Kral, kraliçeliğe devam değil mi?
<laughs> Evet.
Köle kaçtı ama.
Köle!
Kaçtı kaçtı gitti.
Köle!
Gitti köle.
Zehra, Zehra dışarıda biri var ya.
Ne var?
Şimdi bilmiyorum dışarıda biri var. Elif dışarıda biri. Hemen yukarıya çıkar.
Elif o kaçmak için bir yol buldu bence. Evet arkadaşlar, Kraliçe Köle videomuz burada son bulmuştur. Kanalımıza
Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız yorumlara bekliyorum.
hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.